Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere beş yüz aboneye ulaştığım için güzel bir pasta tarifi verecektim. Öyle söz vermiştim. Sizlere teşekkür ediyorum. beş yüz aboneyi geçtim ve bugün güzel bir kutlama pastası yapacağım. İlk önce kremamızdan başlıyorum. dört su bardağı sütümüzü bir tencereye aldım. bir su bardağı toz şekerimi ilave ettim. üç çorba kaşığı unumu ekledim ve iki çorba kaşığı nişastamı da ekledim. Bunu güzelce karıştırıyorum. Şöyle kaynamasına yakın bir paket vanilimi de ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bunu soğuması için kenara bırakacağım için önceden ilk önce bunu yapmak istedim. Şimdi dört tane yumurtamız vardı. Bunun aklarını ayırarak çırpma kabıma aldım ve bunu bir su bardağı toz şeker ile güzelce köpük köpük olana kadar karıştırmam gerekiyor. Pandispanya'daki en güzel püf nokta bu. Yumurta akıyla yapılan pandispanya daha lezzetli oluyor. Deneyenler görecekler. Yorumlara da yazabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir kıvam alıyor. Ve şimdi e, ayırdığım dört tane yumurta sarısını da ilave ediyorum. Ve bundan sonrasını tahta kaşıkla devam etmek zorundayım. Yavaş yavaş bunu yumurta sarılarını da ekliyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Burada şimdi püf noktalardan birisi şöyle bir fincan kadar normal bir su. Bunu ekliyorum. Bunu neden eklediğimi de söyleyeceğim. Pandispanyanın yumuşak ve kıvamlı olması için, içinin güzel pişmesi için e, çok önemli bir püf nokta. Bu su orada buhar yapmayı sağlıyor ve daha güzel pişmesini sağlıyor. Buhar özelliği var orada. Şöyle bir su bardağı unumu da ekledikten sonra dıştan içe doğru bir paket vanilin, bir paket kabartma tozumu da ekliyorum ve bunu yavaş yavaş şöyle dıştan içe doğru tahta kaşıkla özellikle güzelce karıştırıyorum. Hepsinin güzelce bir kıvam alması için. Tahta kaşık sönmesini engeller hamurun. Şöyle yağladığım kabıma güzelce döküyorum. Ben böyle yuvarlak bir kap kullandım. Normal tepside de yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bunu fırına yüz seksen derecede pişmesi için yolladım.
Şimdi krem, krem şantimi hazırlıyorum. iki paket krem şanti, iki su bardağı kadar da sütümü ekledikten sonra bunu köpürene kadar çırpıp buzdolabında bekleteceğim. Krem şantinin soğuk olması daha verimli malzeme elde edersiniz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bunu dolaba götürmem lazım. Şimdi pastamın dışını süslemek için kare bir çikolatam var. Onu rendeliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi pandispanyam da çok güzel kabarmış bir şekilde. Ben bunu üç eşit parçaya böleceğim şimdi. Şöyle kremam da soğuduktan sonra krem şantimden iki üç kaşık içine ilave edip sonra bir çırpıcı yardımıyla çırparsanız daha güzel olur. Güzelce onu yedirene kadar güzelce bir akışkan hale gelecek. Şöyle keklerimi de birisini hemen şöyle sütümü alıp kaşıkla birkaç yerini ıslatıyorum. Şimdi pastayı süsleme aşamasındayız. Tabii ki siz istediğiniz, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pasta kremamın, e, akışkan hali. Şöyle istediğiniz miktarda koyup güzelce her tarafına yedirelim. Üzerini istediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Hangi meyveleri seviyorsanız. Şöyle çikolata parçaları kullandım. Üzerine bir de muzları dilimledim ben. Bu arada beş yüz aboneye çok kısa bir zamanda ulaştım. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. iki aylık bir süreç içerisinde ben şimdilik bu mutluluğu yaşadım. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz desteklerden dolayı. Şöyle pastamı güzelce süslüyorum ve bunu üç kat olacak şekilde güzelce, evet, diğer katımı da getirdim üzerine. Şimdi bunu da aynı şekilde önce sütle ıslatıyorum. Normal kare tepside de yapıp ortadan pandispanyayı kesip iki kat üst üste. Mesela daha değişik kalıplarda da bunu yapabilirsiniz. Ben bunu kutlama pastası diye yuvarlak yapmak istedim.
Şöyle kremamı da içine yerleştirdikten sonra malzemelerimi döküyorum. Evet, şöyle muzları da yerleştireceğim ve son katı üzerine pandispanyamı yerleştireceğim. Pandispanyanın, e, normalde yumurtayı bütün olarak eklerseniz onu belli bir dakika çırpmanız gerekiyor. Bunu tutturamazsanız pandispanyanız tutmayabilir. Çünkü çok önemli noktalar bunlar. Ha, e, pasta işlerinde bunla, dakikalar çok önemli. Ama yumurtanın beyazı daha kolay olduğu için çırpıldığı zaman köpükleştiği anda onu bırakabilirsiniz. Evet, pastamızın son katını da üzerine ekledikten sonra onu da aynı şekilde sütle şöyle kaşıkla döküyoruz sütümüzü. Şimdi bundan sonrasına krem şantiyle süsleyeceğim. Şöyle. Tabii ki benim pasta aparatlarım çok fazla yok ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bunların özel aparatları var. Onlar daha kolay. Ben şöyle hemen bıçakla süslemeye çalıştım. Yine kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. İnşallah darısı bin abonelerin başına diyorum. Destek olan herkese teşekkürler. Şöyle bıçakla bir süs vermeye çalıştım. Düzeltmeye çalıştım. Kenarlarını da aynı şekilde yaptım. Üzerlerini şöyle kendimce süslemeye çalıştım diyeyim. Nice beş yüz abonelere inşallah diyelim. Bunları renkli de yapabilirsiniz. Mesela gıda boyası katarak çok az. Ama ben zararlı olduğu için gıda boyasını fazla kullanmak istemedim. Şöyle kendimce sade bir şekilde süslemek istedim. Ve üzerine en son beş yüz abone diye yazdım. Sizlere desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.